Hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar, nasılsınız bugün?
Size bugün bir sürprizimiz var. Hamurlarla oynayacağız.
Evet, böyle bir hamur oyunu aldım ben Sedat'a. Ama ben şu an onları açacağım. İlk önce tek tek onları saklayacağım bir yerlere.
Ne?
Saklayacağım.
Ne alaka?
Ondan sonra sıcak su oynayacağım ben seninle.
Ne alaka?
İşte onları bulunca ondan sonra açabiliriz. Eğer bulmazsan bulduklarını açarız sadece. Hadi şimdi sen oraya gidip koridora. Koridora bir git. Oraya iyice gözlerini kapat. Şimdi çocuklar ben bu... Hayır, saymayacaksın hiç. Saymak yok. Bekle beni orada. Ben gel deyince geliyorsun. Çocuklar ben şimdi bunu açacağım. Tamam mı? Ondan sonra bir yerlere koyacağım. Beraber saklayacağız onları. Bakalım Sedat bulabilecek. Evet. Böyle açtım ben şimdi. Çıkarıyorum. Ben sizlere göstereyim. Şöyle bir. Hayır, gelme gelme, hiç bakmayacaksın. Böyle bir kutularımız var. Sadece onları böyle rengarenk. Onları böyle ben saklayacağım şimdi. Bakın çocuklar. Şöyle iki iki koyayım da çabuk bulsun. Şimdi iki tane böyle yastığın arkasına koyayım. Hiç görmesin ha. Kapattım böyle iyice. Ay gelemezsin. Orada kal. Bakın şimdi. Şimdi Sedat yok. Evet, şöyle iki tane de alayım burada. Hem sarı hem de pembe. Onları da buraya saklıyorum. Kapattık şöyle. Evet. Hayır, gelemezsin. Ondan sonra iki tane şöyle aldım. Burada da yastığım var. Buraya da saklayayım. Evet, galiba Ela da geliyor.
Geliyorum ben de.
Bunları da böyle. Hayır gelme, dur burada bunları saklayacağım. Bunları da nereye saklayayım çocuklar? Evet, onları da çiçeğin içine koyayım. Hadi bakalım. Evet, galiba bulamayacak. Hadi gelebilirsin. <laughs> Ama gördün ama. Öyle olmaz. Tek tek arayacağım. Evet bak şimdi bulduklarını buraya koyabilirsin. Onları getir.
İki tane buldum.
Buraya koy.
İki tane buldum.
Evet, hepsini toplayınca oynayacağız. Hadi bir bak bakayım.
Dur, şurada da bir tane var.
Aman. Ne oğlum, nasıl buldu?
Kalmış bir tane.
Tamam, alsın elinde, biraz bir şey olmasın. O da birazdan bizimle oynayacak açınca. Aşkım. Tamam al hadi al.
Ya bunu buldum.
Onları yiyemez ki Sedat, bırak oynasın. Ama bunlar da bulmuş.
Siyah.
Aa.
Başka kaç tane var?
Daha iki tane var.
Nereye sakladın bunları bile.
Bakın çocuklar, 1, 2. Evet Ela, hamurları gördün mü? Bakın bebeği.
Onu alırsın.
Ela'ya bebeği var bir tane. Gözleri de kapatabiliyor. Bak vermiyor bana hiç. Evet Sedat, arayacaksın biraz.
Ay sıcak soğuk desene.
Şu an
Burada mı?
biraz soğuk.
Ya soğuk mu?
Evet.
Nasıl?
Soğuk. İşte bırak bırak oynasın. Sen şimdi öbürleri buldukların yerde aynı yerde kalanları bulabilirsin.
Burada değil. Ama şurada bir yerde
Çocuklar siz biliyor musunuz nerede olduğunu iki kalanı? İki tane daha var, acaba nerede?
en son şurada görmüştüm ben bunu.
Ay ben bunları sakladım.
Burada olması lazım.
Acaba nerede? Ben sana bir öpücüğü vereyim. Yastık var.
Var mı? Şurada.
<laughs> Ya sen de çok zekisin ya. Evet şimdi bir tane tepsi lazım bize. Ben şimdi onları mutfağa götüreceğim.
Hepsini buldum.
Çünkü böyle açınca içine poşetler var kapalı. Sedat aç bir göstereyim. Onlar hepsini şimdi bıçakla açacağım.
Ama bak yavaş burada saçılıyor belli değil.
Ondan sonra bakın böyle kapatmışlar poşetle.
Açar mısın? Aha açtım. Bakın şurada bir şey yazıyor.
O yüzden ben şimdi onları hepsini açacağım. Sonra geliyorum çocuklar.
Evet, şimdi koyalım geri. Geri açalım.
Evet ben şimdi bütün hamurları açtım. Sedat şimdi çabuk gidiyor. Bize bir tane tepsi getiriyor. Çünkü yerleri bulaştırmamamız lazım.
Tabii ki de.
Hatta istersen iki tane tepsi getir. Bir tane sana, bir tane Ela'ya kavga etmeyin diye. Ela, bunlar hangi renk? Bak mavi, siyah. Bak ne şekilleri var üstüne. Burada fil. Bu da ayıcık. Değil mi? Bu da fil. Bu da ayıcık. Aa, sevdin mi?
Neyse.
Evet hadi oturalım şimdi.
Şimdi şuraya koyayım.
Burada yerde oturalım.
Tamam. Hop.
Evet hadi gel Neno.
Bir buraya.
Hadi gel şekil yapacağız. Gel. Gel. Gel otur.
Anne hatta benim aklıma bir fikir geldi.
Geç orada otur orada.
Ela oynuyor şu an.
Evet şimdi siz beksin.
Bunu mavi açıyorum.
Evet.
Evet, mavi.
Allah, ben şimdi senin işine başlayacağım.
Bir tane de aç, Neno'ya ver, o açamıyor çünkü.
Neno, ne? Bu. Al. Al bu.
Aa, Ela pembiş.
Evet, ben.
Çok güzel kızım.
Bunu anne muz gibi tutuyor.
Evet, muz kokuyor. Çocuklar çok güzel kokuyor ama. Bununla çok güzel şekiller yapabilirsiniz.
Evet, ben çok güzel şekil yapacağım.
Bak bu şey kutuların üstüne şekiller var zaten. Yapabiliyorsun değil mi Sedat?
Evet, yapabiliyorum. Fil yapacağım şimdi. Gördün mü? Böyle.
Kızım bak bak bak, senin hamurlarını ne yaptım bak. <laughs>
Ne yapacağım şimdi?
Evet bakalım şekil yaptın mı?
Biliyor musun? Ben gökkuşağı yaptım.
Göster bari. Ama kavga etmeyin.
Koydum.
Ha, kabağı alsın Sedat. Başka kabak alsın.
Eyle altı.
Ne yapıyorsunuz şu an?
O hamur benim. Benim hamurumu alıyor.
Ha, yeni kavga etmeye başladılar. Bu kadar renkler vardı, bari ayrı ayrı oynayın.
Bak burası benim, burası da benim, burası da benim.
Bak kızım bana bir tane de aç Sedat.
Burası benim, burası.
Bana bir tane kırmızı aç. Evet ben de bir tane böyle kırmızı açtım. Çıkarabilir misin?
Tabii.
Kabağı da ver bana. Evet böyle alıyoruz. Bu şekilleri burada. Ama onu bana ver. Ondan sonra işte böyle şekil var ya burada. Ondan sonra şöyle bakın çocuklar. Böyle üstüne yapıştıracağız. Ondan sonra böyle yapınca şekil çıkıyor burada. Ama neyse ben iyice beceremedim.
Bakın ben de yaptım.
Böyle çok bastırmaya gerek herhalde.
Arkadaşlar ben de yaptım.
Ondan sonra böyle çıkarınca evet olmuş galiba.
Bak benimki oldu.
Ay, şuraya bakın.
Bak ben şunu yaptım, bastırdım, sonra bu çıktı.
Bakayım.
Bak bunu bastırdım, sonra bu çıktı.
Ay, bu da fil.
Evet, bunu
Evet çok güzel. Ela sen ne yaptın?
ben hamuru
Sen ne yaptın kızım? Sen ne yaptın Neno?
Hayır. Nasıl?
Ay çocuklar bakın Ela ne yapmış kızım, bu ne? Fasulye mi?
Bak. Anne bak senden bir tane aldım, bir tane.
<laughs> Ela ne pişiriyorsun?
Anne, anne bunu maviyle karıştırsak ne olur?
Ha? Maviyle karıştırsak neyle karıştıracağız?
Mavi. İşte bunu mavi
Evet bak Sedat bir şey fark ettin mi? Bak burada balık resmi var. Onu da yapabiliriz.
Evet, bunu aldım.
Aslında bence çok güzel çıkar bu balık olan. Bakın burada ağzı.
Arkadaşlar karıştırıyorum.
Ela aldı benim balığımı. Ama o benim balığım.
Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum ben karıştırıyorum.
Ne başkasını mı alayım? Ela? Ama o benim. Ela Hepsini almış. Buraya böyle koymuş. Çocuklar, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ben çocuklarla beraber şekilleri yapmaya devam edeceğim. Sizleri çok öpüyorum.
Bye bye.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.